Egemen, ne yapıyorsun bugün?
Oyun oynuyorum.
Neylerle oynuyorsun?
Cücelerle.
Bunların adı ne?
Cüce.
Kule.
Evet.
Peki kulelerle ne yapacaksın?
Yeni böyle bir şey yapacağım.
Kuleyle kule yapılabiliyor mu?
Evet, cüce yapacağım. Bak cüce oyuncak gibi.
Peki bunlar hangi renk?
Yulalı, yulalı, yulalı. Yulu mavi, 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 mavi. Dur, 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 dur. Bir de dur, dur, dur.
Evet. Sarı, mavi, yeşil, kırmızı.
Evet. Ben bir orada pembe çiziyordum.
Evet, pembe yok değil mi elimizde?
Evet.
Peki şimdi nasıl?
Bir tane pembe çizi alalım.
Tamam, alalım. Hadi şimdi kulenin üstünü yap bakalım. Nasıl yapacaksın?
Üstünü yola yapacağız.
Sonra mı olacak?
Evet, üstü yola olacak.
Tamam.
Yoldan şuradan dikkatten koyacak yola.
Nasıl yaptığını biraz sesli anlat, biz de duyalım.
Böyle yaptım.
Öyle mi yapıyorsun?
Evet.
Şimdi hangi renk koyacaksın?
Yeşil.
Aferin.
Yani bu işte var. Bak yana.
Hangi renk koyalım şimdi?
Yeşil daha doyacağım.
Yeşilden koyacağım.
Evet, daha yeşil doyacağım.
Anladım.
Bir de yarısı doyacağım. Mavi doyacağım.
Evet, bir tane mavi koydu Egemen.
Bunlara.
Evet.
Duruyorum. Duruyorum. Anne.
Üstüne dizmeyecek misin artık?
Üstüne yola diyeceğim.
Ne zaman?
Yola bu yana bu yana bitinde.
Tamam. Tamam.
Cumhurda başladım gibi.
Arkadaşlara da anlat biraz ne yaptığını.
Arkadaşlar bak bunu yaptım.
<laughs> Evet. Güzel oluyor mu?
Evet oyuncak. Hop. Benim var oyuncak. Arkadaşlar ben bu ben oyun oynuyorum. Ben video çek dedim annem ben babama. Yanmasa çekiyorlar.
Kanalıma abone olmayı unutmayın de.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Beğenin de. Yorum yapın.
Beğenin, yorum yapın. Biz baba bileceğiz değil mi?
Hayır, devam edeceğiz oynamaya.
Kızlar. Oyuncak gibi.
Yarıştıralım arabaları.
Evet.
O zaman hıp hızlı.
Allah!
Yol mu bozuldu? Hemen düzelt. Hadi yarışa başlayalım. Hazır mısın?
Evet. Evet.
Bir, iki, üç. Woo! Egemen yendi beni.
Ben yendim. Benim de yendi. Benim de yendi.
Arabaları tekrar getirelim, tekrar yarıştıralım.
Evet. Hep yaşlı bana ben de ki bana baba böyle olmuş.
Dur, ayağın değmiş oğlum, düzeltebiliriz.
Ya ayağım değmemişti.
Ağlama.
Bu arabalar güzel. Bak burnunda vuruldu.
Tamam, şöyle yaparsak düzelir. Heh.
Hadi.
Evet. Ters duruyor arabanın. Arkandan mı geleyim ben de?
Evet.
Böyle yarış olur mu? Bir, iki, üç. Eyvah. Yine yendi Egemen beni.
Ben dada yapmıştım ayağımda.
Evet.
Benim arabam.
Araba kaza mı yaptı Egemen?
Evet, kendinde dayanmıştı.
Ha, benimki mi kazandı?
Evet. Yine kendisi dayanamadı. Kendisi dada oldu, benim de dada olmadı.
Evet. Hadi arkadaşlarımıza bay bay diyelim.
Yine ne oynayacağım?
Tamam.
Baba hadi.
Başlattım.
Aa, biz baş. Hadi baba.
Tamam, hadi başlayalım arkadaşlar.
Yeni dada oldu, benim de dada vardı. Yeni benim
Evet, şimdi yarış yaptıracağız tekrardan. Yolumuzu düzeltelim birazcık. Hı. Ama istersen yanımda başla, haksızlık olmasın.
Tamam.
Bir, iki. Nasıl ses çıkarıyor arabalar Egemen?
Ama evet.
Bir, iki, üç. Uuu, Egemen yine yendi beni.
Ama dadaydı benim de, ama bu da dadaydı.
Yine mi kaza yaptı? <laughs>
Benim de yeni de dayanamadı, orada durdu.
Evet.
Bip diye durdu. Anne.
Hadi bakalım bir daha yapalım. Tamam, hadi gel bakalım. Şimdi tekrardan yarışa başlıyoruz. Bir, iki.
Yani ben de buradan
Bir de ben böyle vurmacalı bir oyun buldum.
Ya vurma da bu.
Böyle yapmayayım mı? Tamam. Bir, iki.
Ya.
Ay, yol bozuldu. Bir saniye.
Benim bozuldu. Burada bozulmuştu. Nona. Ya. Hadi. Baba oynayacağız ya.
Tamam, düzeltiyoruz.
Ay ona da bozulmuş. Bak yana Çok yola.
Düzeltiyorum yolu.
Yola başlıyor.
Burası niye öyle oldu ki?
Düşme.
Tamam.
Arabaya düştü.
1, 2, 1, 2, 3. Oo, ikisi de kaza yaptı ve yine Egemen kazandı.
Evet be. Yine arkadaşlar.